Herkese merhaba, ders çalışma günlüğüm videosuna hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi ve ben ders çalışacağım. Size de çekeyim dedim. Zaten videoyu atalı 5 gün olmuş. Size gönderene kadar 7-8 gün falan olur herhalde ama inşallah o kadar uzun sürmez. Belki yarın da çekebilirim. Yarın annem ve ablam işe gidecek. Sena buraya gelecek. Sena ile birlikte güzel ders çalışma gibi eğlenceli bir video olur umarım. Şimdiden iyi seyirler. Görüşürüz.
In my train, 3 in the afternoon. Don't know when I'm coming back, but I hope that it's soon. See, I never thought, never thought that I would leave your side, your side. To my train, 3 in the afternoon. Don't know when I'm coming back, but I hope that it's soon. See, I never thought, never thought that I would leave your side, your side. It's only physically, but know that you will be on my mind 24 hours at a time. But in my eyes, you were mine, you were mine.
Sen televizyonu nasıl açtın? Niye çıkarıyorsun bunları?
Niye çıkardın? Önce de çıkarmıştın.
Rutin oldu, günde iki defa çıkardım. Kalktın nasıl?
Kalktın madem bir ses çıkart.
Arkadaşlar, yiyecek bir şeyler bakmaya gidiyorum.
Açma.
Bir baktım televizyon sesi geliyor. <laughs> Bu arada ben dün hiç ders çalışmadım. Yani çalıştım, biraz tarih şeyini ezberledim de. Sonra Senagil geldi, onunla falan oynadık. Yattık, kalktık. Merhaba de Sena. Merhaba de. Öpücük at. Öpücük at hadi. Bay bay yap. Kış kış de. Kış kış de. Şş. Kış de. Hadi. Şş de. Kovala. Kış kış de. Bu kim? Bu kim?
Bebe.
<laughs> Bay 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 yap. Öpücük at.
Hello. Hepinize pazartesi gününden merhaba. Okuldan geldim ve ders çalışacağım. Pazar günü hiç ders çalışmadım yani. Nedense derse hiç geçmek istemedim. Geçesim gelmedi. Şimdi bir çalışacağım. Şimdi çalışacağım evde. Öf. Okulda işlediğimiz konuları tekrar edeceğim. Böyle matematikte geometriye geçtik. Onunla ilgili bir video izleyeceğim. Bir de onu eski deftere yazmıştım. Yeni deftere yazacağım. Bir oradan bir onu taşımayayım diye çalışacak olduğumda falan. Şimdi onu geçireceğim. Onu geçirmeden önce tarihte küçük bir kısım kalmıştı. Cumartesi gününden. Onu yazacağım. Yani anlamadığım soruyu hocaya sormuştum. Coğrafya ödevini de yazacağım. Bu kadar. Sonra yapacaklarım bir şey olursa yaparım. Planımı yaptım bu şekilde. Bunları yapacağım. Bunları yaparsam da bunları yapacağım. Umarım bunları bitiririm ve bunlara geçerim yani. Hemen matematikteki yeni konuyu deftere aktarmakla başlıyorum.
Hopped on my train, 3 in the afternoon. Don't know when I'm coming back, but I hope that it's soon. See, I never thought, never thought that I would leave your side, your side. Hopped on my train, 3 in the afternoon. Don't know when I'm coming back, but I hope that it's soon. See, I never thought, never thought that I would leave your side, your side. It's only physically, but know that you will be on my mind 24 hours at a time.
Vallahi bugün hiçbir şey yapamayacağım herhalde. Burayı bile bitiremeyeceğim. Markete gittik, şimdi yemek yiyeceğiz. Bayağı bir vaktim gidecek ama yine de yapmaya çalışacağım. Kendime kola da aldım.
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me.
Biz okuldan geleli bayağı oluyor. Hatta okuldan gelmeden önce kütüphaneye de uğradık. Uğramadan önce de Esin'in arkadaşlarıyla kaleli yakan top falan oynadık. Böyle paslaştık, voleybol oynadık. Sonra kırtasiyeye gittik işte, oradan da eve geçtik. Bu arada ön kamerada olduğumuz için saçım yamuk durabilir. Neyse işte. Şimdi ayraç yapacağız. Kardeşim yapıyor. Ben de yapmak isterim keçeyle falan. Umarım güzel olur. Ondan sonra da ders çalışırım. Ben şu an ekranda duran resimden yapacağım. Telefondan yapacağımız için çekemeyeceğim. Bitince gösteririm artık. Kardeşimin yaptığı ayraçlar bu şekilde. Bunu böyle yaptı. Bu biraz saçma oldu ama bu diğerleri güzel oldu. Bunu böyle kağıdın kenarına koyuyor, köşesine. Benim yaptığım da bu şekilde oldu. Aslında ben bir tane de yaprak yapmıştım turuncu renkten, böyle sonbahar havası katsın diye. Olmadı. İki tane denedim, diğeri de olmadı. Kaktüs yapacaktım. Saat geç oldu, o yüzden yapamadım. Çarşamba gününden kapanışı yapıyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Böyle gün gün çektiğim videolardan istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bence bu video biraz sıkıcı oldu. Çok bir ders çalışmadım. O yüzden gün gün oldu. Ama düzenli bir şekilde çalışmaya başlayacağım. Çünkü sınavlar yaklaşıyor. Ve sıkışsın istemiyorum. Eksik bir sürü konum var. Onları çalışacağım işte. Birazdan duş alıp ondan sonra çalışmaya başlayacağım. Görüşmek üzere.